Arkadaşlar, Alımcı Oto'dan herkese selam. E otuz altı kafa ayarı yavaş yavaş adam olmaya çalışıyor. Sizlere şöyle ufak bir video çekeyim. Ufak tefek rötuşlarımız var. Mesela kaputun orası rötuş olacak. Burası. Burada sıkıntı var. Sinyallerimiz oturdu. Evet arkadaşlar, farlarımızın altları parayı soksan girmez. Tabi bıyık sacımız da var. Biraz yan sanayilik ama olduğu kadar da elimizden geldiği kadar orijinal gibi yapmaya çalışıyoruz. Hatamız varsa affola. Hatamızın tek sebebi parçadan kaynaklanıyor. Parçalarımız yan sanayi. Orijinal B M W logosu yok. Ama görüyorsunuz hiçbir tane boşluk yok. Buradaki ayar buradan devam edecek arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunu hiçbir camiada, B M W camiasında insanlar bilmez. Bu açıklık sinyalla farın arasından gider. Bura böyle devam eder. Bura böyle devam eder. Burası böyle devam eder arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani yan sanayi parça oturmuyor diye bir şey yok. Olduğu kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Daha tamponu da akmadık. Tamponu da takacağız. Size ikinci bir videomuzu daha göndereceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Yandan da bakabiliriz. Görüyorsunuz kitap gibi. Kabutumuzun bu açıklığı da aynı öyle. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Kabut da yan sanayi, çamurluk da yan sanayi ama açıklığı görüyorsunuz değil mi? Millet orijinalla bu şekilde ayar yapamıyor. Biz elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz çamurlukla kapının açıklığını. Seviyoruz bu hayatı. Evet, reklamımızı yine yapalım. ALIMCI Oto Performance. Bam bama devam diyoruz arkadaşlar. Her şey sizleriniz için. Sizler var oldukça bizler de buradayız arkadaşlar. Nasıl olmuş arkadaşlar? Oluyor mu? Adam olacak mı adam? B M W camiasına duyurulur. Bam bama devam. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Çamurluktaki açıklık arkadaşlar buradan sinyal ve farın oradan inecek. O inmezse arabanın önü dönük demektir. Ya da malsan, ya, malzeme tam yan sanayi demektir. Evet, buradan da çamurluğumuza bakalım. Kapıya bakalım. Evet, bu çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Tek yan sanayi olan farlar, bıyık sacı, kabut, tampon, onlar yan sanayi. Ama şöyle bir bakın. Bakın arkadaşlar, hatamız var mı?
Uzaktan nasıl duruyor? Bu da ufak tefek e, rötuşları var. Şu an tam bitmedi. Size ikinci bir videomuzu çekeceğiz. Evet. Türk bayrağımız burada. B M W camiasına selamlar. Oto sanayiye selamlar. Bam mama devam diyenler. Bam mama selam olsun. Modifiye sevenlere selam olsun. Tofaş camiasına selam olsun. Honda camiasına selam olsun. Renault'a selam olsun. Peugeot'a selam olsun. Mercedes'e, Passat'a, herkese selam olsun arkadaşlar. Bam mama devam diyoruz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Kendi arabamızın evet kafa ayarı nasılmış bir de ona bakalım. Bizim arabamızda kusur yok, oynama yok, hata boya yok. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu araç orijinal. Sadece boya var. İki yanda boya var. Geri kalan orijinal. Evet. Ben bir şey demiyorum. Takdir sizin arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ufak tefek pürüzlerimiz, hatamız olabilir. O da parçanın verdiği yan sanayi olduğundan dolayı o şekilde. Evet. Ayara bak, ayara, ayara. Ayara bak arkadaşlar, ayara, ayara. Üstten de bakabilirsiniz. Evet. Seviyoruz bu sporu. Evet. Burayı sileceğiz ya. Burada leke var arkadaşlar da buraya rutuş, rutuş yapacağız. Rutuş. Evet. Mal zımma, mal zil. Zil lak oyna. Evet. Seviyoruz. ALIMCI Oto olarak kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiler ve saygılar. Ankara Şaşmaz'dan Ferhat Usta.